24 Temmuz akşamı önemli Libya gelişmelerini sizlere aktarıyorum. Pentagon ilk kez Rusya'yı darbeci Hafter'i desteklemek için Libya'ya silah ve teçhizat göndermekle suçladı. Günün önemli haberidir. Yine Amerika Birleşik Devletleri AFRICOM Komutanlığı Rusya Libya'ya uçaklarını gönderdi son dakika açıklamasını yaptı. Libya'da Hafter güçleri Sirte ve Jufra bölgelerine yeni bir hava savunma sistemi konuşlandırıldığını açıkladı. Geçen gün Birleşik Arap Emirlikleri medyası bölgeye S-300 sistemlerinin ekleneceğini açıklamıştı. Bakalım bu konuşlandırılan sistem hangisi? Bunu yakında göreceğiz. Libya Başbakanı Serrac bilindiği gibi İstanbul'da sabah Katar Emiri ile görüşmüştü. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi David Satterfield İstanbul'a geldi ve Serrac ile David Satterfield arasında bir toplantı gerçekleşiyor. Toplantının hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Libya Başbakanı Serrac, Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ile de bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Akşam saatlerinde Libya Başbakanı Es-Serrac'ın ülkesine dönmeden önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile bir görüşme gerçekleştirmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri AFRICOM tarafından yayınlanan uydu görüntüleri Halife Hafter'i desteklemek için Libya'nın Sirte ve Jufra vilayetlerindeki Rusya'nın Wagner grubunun giderek sayısının arttığını gösteren görüntüler yayınladı. Bu görüntülerdeki kargo uçakları Wagner paralı askerlerini bölgeye getiriyor. Yine Sa-22 hava savunma sistemlerinin teslim edildiğini görüyoruz. Yine Rus Wagner kuvvetlerinin Sirte cephesinde olduğunu görüyoruz. Geçen gün Rus Wagner grubunun Sirte cephesinden çekildiğini, Jufra üssüne yoğunlaştığını sizlere aktarmıştık. Fakat Amerika bunu yalanlayan görseller paylaştı. Yani Rus Wagner grubu bölgeye gelmeye devam ediyor. AFRICOM Rusya Libya'ya silah sevk etmeye devam ediyor. Görüntüler El Hadim üstünden. Görüntülerde Wagner'a ait birçok araç, Su-24 uçakları, 2 Pantsir S-1 hava savunma sistemi de gözüküyor. Rus askeri kargo uçağı Wagner'in hava savunma ekipmanları ve zırhlı araç ihtiyaçlarını tedarik etmeye devam ediyor haberi de El Cezire'de paylaşılmış. Fransa Türkiye'ye gözdağı vermek için Avrupa Birliği ile nükleer tatbikat yapacağını açıkladı. Yine Kaddafi'nin ayak izlerini takip eden Lord Hafter sosyal medya sayfalarında alay konusu olan aile üyelerini övmek için ücretli eleman işe alıyor haberi paylaşılmış. Avrupa Birliği'nden Josep Borrell Libya'da Türkiye ile birlikteyiz açıklamasını yaptı. Öte yandan Katar ve Libya arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Libya Futbol Federasyonu futbol aktivitelerinin tekrardan başlayacağını açıkladı.
Yine Al Monitor'da yazan habere göre Trump ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden Muhammed Bin Zayed Libya'yı paralı askerlerden kurtarıyor açıklaması yapıldı. Gerçekten komik. Birleşik Arap Emirlikleri sanki onları almıyormuş gibi bir de şimdi kurtarıyorlarmış. Washington DC, Amerika Birleşik Devletleri merkezi bir medya sitesi olan Al Monitor'a göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Abu Dhabi Veliaht Prensi Salı günü yapılan telefon görüşmesinde Libya krizinin stratejik Sirte şehrinde yeni olanaklar yarattığı ihtimalini tartıştı. Beyaz Saray, Birleşik Arap Emirlikleri'nin fiili hükümdarı olan Veliaht Prens Şeyh Muhammed Bin Zayed El Nahyan ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Libya'daki yabancı güçlerin kaldırılması yoluyla gerilimin tırmandırmanın önemi de dahil olmak üzere bir dizi bölgesel güvenlik konusunu konuştuğunu söyledi. Yani Amerika aslında burada gerilimi tırmandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunu kendileri de itiraf ediyor. Evet, Libya'da elektrik sorunu bir türlü çözülemiyor. Bununla ilgili Reuters'ta da bir yazı paylaşılmış. Trablus'ta, yani Libya'nın başkentinde şimdilik olaylar durdu. Ancak yıllarca süren kötü bakımın neden olduğu uzun elektrik kesintileri hala kavurucu yaz havalarında sefalete neden oluyor. Elektrik kesintileri protestolara yol açtı ve silahlı adamlar ile mühendislerin gücü geri getirmesini talep etmek için elektrik tesislerine saldırı düzenlendi. Doğu güçlerinin Trablus'taki saldırısının geçen ay sona ermesinden sonra bile istikrarsızlığın devam ettiği vurgulandı. Türkiye tarafından desteklenen uluslararası kabul görmüş Ulusal Mutabakat Hükümeti ile Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya ve Mısır tarafından desteklenen Doğu merkezli terörist Libya Ulusal Ordusu arasında çatışmaların devam ettiği aktarılmış. Trablus'taki Hafter saldırısı şebeke için iletim hatlarına ve kontrol istasyonlarına zarar vererek veya tahrip ederek sorunlara katkıda bulundu. Ekipman hırsızlığı da bir sorundur ifadeleri kullanılmış. Trablus'un batısında bir çiftçi olan Abdülfettah Mabruk, 3 yıl önce bir jeneratör için 25 bin dinar harcadım. Böylece çiftliğim çalışmayı durdurmayacak açıklamasını yapmış. Bir kafe işçisi olan Abdülnemam El Hacit ise akşamları ailemle birlikte 6. katlı dairemdeki küçük bir parkta yaşıyoruz. Çünkü yetersiz ücretimiz jeneratör almamızı engelliyor ifadelerini kullanmış. Büyük bir petrol ihracatçısı olan Libya bir zamanlar güçlü bir elektrik şebekesine sahipti. Ancak Muammer Kaddafi'yi deviren 2011 devriminden bu yana yıllarca süren kaos ve mücadele altyapıyı mahvetti ve devlet kurumlarını zayıflattı. Ulusal Denetim Bürosu Libya'nın orijinal olarak 3.363 megawatt'tan 2700 megawatt kaybettiğini ve devlet enerji şirketi Gesol'un geçen yıl düzinelerce durmuş projeyi ilerletmeden 1.6 milyar dinar harcadığını söyledi. Yani bir yolsuzluk olduğunu söyledi. Yine kıyıdaki Mısrata'da Güç İşçileri Sendikası Başkanı bir meslektaşının geçen yıl bir kontrol odasına yapılan bir saldırıda öldüğünü söyledi. Yine Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Türk destekçileri elektrik şirketinin diğer ülkelerden kurduğu gibi Libya'ya yüzen bir elektrik santrali getirmeyi önerdiği ifadeleri kullanılmış. Yine icra müdürü Ali Sasi bunun iktidarı daha hızlı geri getirmeye yardımcı olacağını ancak Libya devletine çok yüksek maliyeti olacağını söylemiş.